Bu videoda öncelikle üslü sayıları tanıyacağız. Daha sonra negatif sayıların üslerini alırken nelere dikkat edeceğimizden bahsedeceğiz. En sonda sıfırın tabanda ya da üstte olması durumlarını inceleyeceğiz. Bir sayıyı kendisiyle defalarca çarpmamız gerekiyorsa bunu üslü sayıları kullanarak gösterebiliriz. Örneğin 2'yi kendisiyle 3 kez yan yana yazıp çarpacaksak bunu 2 üzeri 3 şeklinde gösterebiliriz. Burada tabana yazdığımız, yani defalarca çarptığımız sayıya taban diyoruz. Taban 2 ve kaç kez yan yana yazıp çarpacağımızı gösteren sayıya da üs ya da kuvvet diyoruz. Burada 2 üzeri 3, 2 çarpı 2 çarpı 2 olarak yazılıyor. 2 ile 2'yi çarparsak 4 eder. 2 ile 4'ü çarparsak 8 ediyor. 2 üzeri 3 ya da 2'nin 3. kuvveti 8'dir diyoruz. Hemen birkaç üslü sayıyı hesaplayalım. 3 üzeri 5. Taban 3 olduğu için 3'ü 5 kez yan yana yazıp çarpacağız. 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3 5 etti. 3 kere 3 9 yapar. 3 kere 9 27. 3 kere 27 81 eder. 3 kere 81 de 243 yaptı. Hemen 4'ün karesine bakalım. İkinci kuvvetlere kare de diyoruz. 4'ün ikinci kuvveti 4'ü iki kez yan yana yazıp çarpmak demektir. 4 kere 4 16 yapar. Bir sayının birinci kuvveti demek onu bir kez yazmaktan başka bir şey değildir. Yani herhangi bir sayının birinci kuvveti yine o sayıya eşittir. Yani 3'ün birinci kuvveti 3'tür. Rasyonel bir sayıyla karşı karşıyaysak yine aynı tanımımız geçerli. O sayıyı 4 kez yan yana yazıp çarpacağız dördüncü kuvvetini bulmak için. 1 bölü 2'yi 4 kez yan yana yazdım ve çarpıyorum. Kesirlerde çarpım yaparken paylar çarpılıp paya yazılıyordu. Paydalar çarpılıp paydaya yazılıyordu. 2 kere 2 4, 2 kere 4 8, 2 kere 8 16. Bu kesrin değeri de, bu üslü sayının değeri de 1 bölü 16 kesri. Bazen de verilen bir sayıyı başka bir sayının üssü olarak yazabilmek de önemli oluyor. Şimdi de o tarz örneklere bakalım. Yani bu kez üslü sayının açılımı verilmiş. Biz bu açılımı üslü sayı olarak yazmaya çalışacağız. Burada 7'lerin çarpımını görüyoruz. Kaç tane 7 çarpılmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane 7 yan yana yazılıp çarpılıyor. Bu durumda 7 üzeri 6 olarak bunu gösterebiliriz. Sol alttaki örnekte 1 bölü 2 4 kez yan yana yazılıp çarpılmış. Bu durumda 1 bölü 2'nin Dördüncü kuvvetini anlatmaya çalışıyoruz. Burada çarpım olarak verilmemiş ancak biraz tecrübe sahibi olanlar 32'nin 2'nin tam katı olduğunu görebilir. Bunu göremiyorsak hemen asal çarpanlarını ayırma işlemi yapabiliriz. 32'yi önce 2'ye böldüm. Böylece tüm çarpanlarını göreceğim. Önce 2'ye böldüm 16. 16'yı 2'ye böldüm 8. 8'i tekrar 2'ye böldüm 4. 4'ü 2'ye böldüm 2. Tekrar 2'ye bölündü 1. Demek ki 32 5 tane 2 çarpanından oluşuyor. 2 üzeri 5'tir diyoruz. Aynı şekilde 625'i de asal çarpanları ayırma yöntemiyle çarpanlarına ayırabilirdik. Bu durumda elde edeceğimiz sayı 5'in 4. kuvveti olacaktır. 5'in karesi 25 eder. 25'i 5 ile çarparsak 125 elde ederiz. 125'i de 5 ile çarptığımızda 625 yapacaktır. Şimdi bu videonun en önemli kısmına geldik. Negatif sayıların üslerini almak. Tam sayılardan hatırlayalım. Eğer iki negatif sayı birbiriyle çarpılırsa sonuç pozitif oluyordu. Ama bir negatif sayı bir pozitif sayıyla çarpılırsa sonuç negatif oluyordu. Bu durumda üs alma işlemi o sayıyı o kadar defa yan yana yazıp çarpmak olduğu için bir çift kuvvetimiz olduğunda sayıları ikişerli olarak eşleştirebileceğiz. Bu durumda da her ikişerli eşleşmenin sonucu pozitif olacağı için herhangi bir çift kuvvet pozitif bir sayı verecektir. Eksi 2 ile eksi 2'yi çarptım. 4 yaptı. Diğer eksi 2 ile eksi 2'nin çarpımı yine 4. İki pozitif sayının çarpımı pozitif olur. Yani pozitif 16 artı 16. Ama tek sayıların kuvvetini aldığımda bu ikişerli eşleşmeleri yaptırdığımda her zaman bir sayı açıkta kalacak. Bu ikişerli eşleşmelerin sonucu pozitif olacak. Tekte kalan sayı negatif olduğu için sonucu daima negatif yapacaktır. Eksi 2 ile eksi 2'nin çarpımı 4'tü. Bunu da eksi 2 ile çarpınca eksi 8 elde ediyoruz. Negatif sayıların üstleriyle ilgili de birkaç örnek yapalım. Eksi 5'in karesi. Eksi 5 çarpı eksi 5 çift kuvvet pozitif 25 yapar. Eksi 4'ün 3. kuvveti tek, tek kuvvet olduğu için sonuç bir negatif sayı olacak. 4'ün 3. kuvveti 4 kere 4 16, 4 kere 16 64 yaptığı için bu sorunun cevabı eksi 64 olur. 1 bölü 2'nin 4. kuvvetinin 1 bölü 16 olduğunu biliyoruz. Negatif 1 bölü 2'nin 4. kuvveti de çift kat üs olduğu için 1 bölü 16 yapacaktır.
Negatif bir sayının çift kuvvetinin pozitif yaptığını gördük az önce. Ama şöyle bir yazımda yazılıyorsa dikkatli olmamız lazım. Bu sağ taraftaki yazımda aslında anlatılmak istenen 2'nin 4. kuvvetini al, sonra çıkan sonucun başına negatif koy demek. Bu da 2'nin 4. kuvveti 16 yapacaktır. Başındaki eksiği de koyunca negatif 16, eksi 16 yapacaktır. Halbuki soldaki yazımda eksi 2'yi parantez içine alıp eksi 2'nin 4. kuvveti anlatılmak istenmiş. Bu yazıma çok dikkat etmemiz lazım. Hemen bu duruma güzel bir örnek göreceğiz. Şimdi parantezin içindeki eksi 1'in 100. kuvveti, yani negatif bir sayının çift kuvveti, eksi 1'in 100. kuvveti pozitif 1 yapacaktır. Burada parantezin içindeki sayının şu eksi 1'in bir tek kuvveti var. Demek ki bu sonuç eksi 1 olacak. Başında da bir eksi vardı. Onu bir sonraki basamakta halledelim. Burada da eksi 1'in 99. kuvveti. Yalnız dikkat edelim, bu sefer 1'in 99. kuvvetinin başında negatif var. Aynı sonucu veriyor bununla. Çift olsaydı farklı bir sonuç verecekti. İlerleyelim. Eksi eksi 1 yaptı. İşte buraya dikkat etmemiz lazım. Bir çift kuvvet 1'in 100. kuvveti ama etkilediği sadece bir tabanı. Eksi 1'i etkilemiyor. Bu eksi 1 burada kalıyor. Yani bu da eksi 1 yapıyor sonuçta. Yanıt da eksi eksi 1 artı 1, eksi eksi 1 artı 1. Buradan eksi 1 geldi. 3 eksi 1 yani 2. Son olarak da şunlara dikkat edelim. Bir sayının sıfırıncı kuvvetini alıyorsak bu her zaman 1'e eşit olacak. Tanım gereği bunu kabul ediyoruz. Tabi tabandaki sayı hiçbir zaman 0 olmamalı. 0 dışındaki diğer bütün sayıların sıfırıncı kuvveti 1 edecek. Sıfırın başka kuvvetlerini alırsak yine sıfırı 3 kez yan yana yazıp çarpmak 0 yapacaktır. Yine üs bu durumda da 0 olamaz. Çünkü 0 üssü 0 tanımsızdır. Bu bir anlam ifade etmiyor. Bu nedenle kullanılmayacak.